Atın diyor. Baban görecek. Şimdi gömlek gözü açar mı?
Allah açar.
Açacak yokmuş.
Yani Allah dilerse olur ya. Ama
Ama Kur'an-ı Kerim o gömleği anlatıyor da bize.
Evet, anlat.
Demek ki eğer birisi gömleğin gözü açacağına inanırsa kafir olur.
Evet.
Ama Allah'ın kudreti peygamberin vesilesiyle açılabileceğini Allah bize anlatıyor. Peygamberin bedenine değdiğinden dolayı Allah Teala ona bir kıymet verdi. İzhebu bi kamisi hâdâ. Yani olduğunuz yerde dua edin. Babamın gözü açılacak demedi. O gömleğe gönderdi. Demek ki vesile diye bir şeyin olduğunu Kur'an bize anlatıyor.
Tamam.
Hazreti Süleyman Aleyhisselam Belkıs'ın tahtını getirecek. Kâle ifritun minel cinni, ben getireyim. Ama kâlellezî indehu ilmun minel kitâb. O yanında alim bir zat vardı, ben getireyim dedi. Gözü açıp kapayıncaya kadar daha kısa zamanda Yemen'den taht nereye geldi? Filistin'e geldi.
Evet hocam.
Şimdi bu olağanüstü bir hadise. Güçle olacak bir şey değil. Doğrudan onu Süleyman Aleyhisselam Allah Teala'dan isteyebilirdi. Ama orada kâlellezî indehu ilmun minel kitâb. Kitaptan nasibi olan bir vesilesiyle istedi. Şimdi şirk oldu mu?
Yani tabii ki.
He?
Ben şunu söylüyorum.
Soruyorum, şirk oldu mu?
Olmaz tabii ki.
O zaman biri dese ki Ya Rabbi sen yaparsın, sen yaratırsın. Şah Nakşibend hürmetine bu olsun dese ne olur?
Bir şey olmaz değil mi hocam? O zaman ben yoluma devam edeyim.